Sadece saç bakımı ürünleriyle güzelce saçlarımızı şekillendireceğiz. Özellikle dökülme problemi yaşayan arkadaşlar için faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Aveda'nın şampuanıyla güzelce saçlarımı arındırdım. Bu özellikle saç dipleriniz yağlanıyor ama saç uçlarınız kuruysa çok seveceğiniz bir şampuan olacaktır. Hoito'nun durulanmayan saç maskesini kullanıyorum bir süredir. Saçlarınız çok yıprandıysa, dökülüyorsa, saçınızı uzatmak istiyorsanız kesinlikle çok güzel bir maske olduğunu söyleyebilirim size. Bu maskeyi saçınıza mutlaka bir yağla kitlemeniz gerekiyor. Yapısı hiç yoğun değil. O yüzden saçı hiçbir şekilde ağırlaştırmıyor. Her saç tipi çok güzel bir şekilde kullanacaktır. Ama özellikle yıpranmış saçlar çok memnun kalacaktır. Saçınıza röfle falan yaptırıyorsanız çok beğenirsiniz ve saçı çok hızlı uzatıyor. Ama mutlaka saçınıza bir yağ ile kitlemeniz gerekiyor. Fino'yu kullanıyorum. Shiseido'nun alt markalarından biri. Tekrar aslında normalde bir saç şekillendirici kullanmıyorum. Bunlar benim için yeterli oluyor ve saçlarımı genelde ısıyla kurutmuyorum. Isı vermemeye çalışıyorum ki daha fazla dökülmesin. Ama ille bir şey kullanmak istiyorsanız Otaca'nın ürününü önerebilirim size.